Herkese tekrardan merhaba. Bugün GTA Vice'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. bölüm olması lazım. Konak görevleri yapacağım. Konağın.
Tommy, we gotta talk about stuff.
What's the problem, Lance?
It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys.
Ne canım?
I can't have that.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy.
Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool. Don't do that.
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay? Just take it easy. This is tough enough without you getting all emotional on me. Trust me. Do you hear me? Do you hear me?
I hear you, Tommy, but I can't take this much more.
Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off. Okay? I'll talk to you.
Lance trip atıyor. Konağa gideceğim. Konağın görevlerini yapıp bitirelim diyorum. Bu bölümde. Çıta. Otobüs sesi geldi mi? Duydunuz mu? Kapı açılma sesi böyle. Neyse. Bu çıtanın... Ya. Çıtanın kornası böyle miydi ya? Çok güzel. Tam diyecektim ki bu köprüde ilk defa bir şey olmadı diyecektim. Arabanın anasını belledim ya. Para düştü mü para? Yok. Gelmişken mermi toplayayım. Katana mı var onun yerinde, ne var? Aynen. Testere yerine.
Bak bunlar bizim adamlar ya. Ellerindeki silahlar şu anda tabanca. İleride değişiyor diye hatırlıyorum. Uzi falan alıyor diye. Polis diyarı.
You moron!
Ha.
What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be
I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but
Ben
What's the problem, fellas?
everything fell apart.
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
I'm sorry.
We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run.
ya.
The cops are going to be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We got to go in and torch that place ourselves.
Yeah, but
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We got to get uniforms and we're going to need a squad car. All thanks to you, Mike.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a locker, and jump them.
<laughs>
Good plan. Let's go.
All right.
Sen nereye geliyorsun Mike? Koyayım da kay.
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Infernus'a gidelim ya. Sen trenin elinde. Elinde pompalı var bir de. Burada garaj var. Hadi ya, hiç fark etmediniz değil mi garaj olduğunu? Of. Nasılsınız? Görüşmeyeli. Ben gayet sıkkınım. Her zamanki gibi. Şimdi görevde şimdi şey yapacağız. Polis olacağız. Hadi ya. Yazmadı ya orada. Anlamazsınız tabii. <laughs> Anlamadınız tabii. Hayır. Şimdi burada diyor ki polis çekti içeri diyor. Bilmiyorum. Polis çekmek için de abi sen de. Aa, ilk defa böyle bir şey görüyorum lan.
Now, don't try anything stupid.
Hala terör mestrelim. Ha?
Now that got them really irritated.
1021 Central Vice Point.
Hadi. Parasını alayım da. Kaç. Bak lastik patlıyor burada. GTA Vice'de. GTA Türk GTA 3 değil. Bak şöyle bir şey de oluyor hatta. Gördün mü? Ama benzin deposu yok. Ana. Ne dikiliyor lan burada? Polis arabası sesi duydum da. Şöyle gel ben lazım.
You dumb bastard.
Allah Allah.
I better hear you apologize, prick.
İlk defa bir işe yaradığını <laughs> gördüm Lance'ın. Aha. İki tane polis lazım şimdi bize. Gel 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 gel, topla gel, düz gel.
Leave me alone, mister.
Düz gel. Sıkmadan gel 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 gel. Nereden yürüdükçe gel. Gel. Uzatma gel. Öteki de girsin. Heh. Tamam.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, mine too, mine too.
İşte böyle. Detay güzel bak. Polis aracı. Şunu çalmayacağız. Burada oluyor genelde. Genelde değil oluyor. Görev için buraya koymuş oluyor. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Bin lan. Babanın şoförü mü var lan senin? Şuna. Hadi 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 hadi. Çok hızlı yapınca sanki.
Easy, brother. No cop drives this bad.
Aynen.
Kolay gelsin.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Real smooth, Lance.
Bura mı? <laughs> Son kez bir arkaya bakalım. Salak salak hareketler yapma, gel şuraya. İçeride kalmazsın değil mi?
Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
5 bir saniye.
5 seconds! We got to get the hell out of here!
Ölecek ki. Ölmedi. Lance nerede lan? Oğlum Lance nerede? Gerizekalı. Hakikaten gerizekalı. Şuraya kaydedeyim de. Elimdeki pompalıyı. Bin lan. İnşaatından ne patlattım ha. Tekte. Gidene kadar ben polis takayım peşime. O amacım dışındaydı bu arada. Bunlar da amacım dışındaydı. <laughs> Burası alayım bari, ne yapayım? Gerizekalı ya.
Now that got them really irritated.
Şöyle vurunca zaten direkt geliyorlar arabadan ateş edince bir sivile. Öyle hatırlıyorum yani. Motorluya mesela şuna. Bak polis merkezi. Yani şuradan şuraya gelmek o kadar zor olmamalı ya. Bundan kafadan sıkınca sanki Lance nerede lan? Ölüyor da gene gerizekalı. Gel. Gel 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 gel. Çok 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 çok. Buraya geçemez.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
Bit tight around the caps, though.
Oh, yeah, Mine too, mine too.
Evet. Arkadakine gitmeye gerek yok yani. Şunu al, elimizde vardı zaten o yüzden. Peki bu sefer yavaş gitsem acaba gene bariyer kurmuş olurlar mı? Galiba olmuyorlar.
Easy, brother. No cop drives this bad.
Ama hep öyle diyorlar hani. Bu sefer arabayı şöyle koyayım da. Gerizekalı gene patlatmasın. Bu sefer baban şoför olabilirim.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer.
Hiç sorun değil.
Nice badge, nice badge.
Real smooth, Lance. Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
5 seconds. We got to get the hell out of here.
Bin. Biz patlak lastik sürebiliyoruz biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Çok riskli bir şey ama. Lance'ı vurmadım değil mi? Lance nerede? Lan binmiş ya, binmiş ya. Evet, şöyle bir şey yapacağım. Umurumda değil. Bu aracı istiyorum çünkü. Ha, ilk deneme değil yani sonuç olarak ikinci deneme olduğu için aspirine yazabilirim bence. Ağrı kesici. FIB Rancher. Anam. O yıldızı alabilirdim aslında ya. Ay. Etrafta bir sürü yıldız vardı da neyse. Buradan geçiyorum. Bunda burasından geçeyim de bu tarafa dönsün. Konağa girmesi zor olur.
Yürü. Gerizekalı ya. Vay baban. Yürü la. Heh. Tamam. Burasını konağı görevini tamamladım. 19 dakika olmuş. 19 dakika.
Oh, come on.
Polis kıyafeti, polis karakoluna gelmiş. Kayıt alayım. Kayıt alayım. Ya.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a fair slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
Şimdi Allah'ım kayıtları tekrardan aldırıyor bana ya. O üçüncü yedek. Normal olmaz. Hani birini sildim bir kez zekalılık yapıp birini daha silemem. Silersem diye. Bak helikopter. Bu da 5000 birikiyor işte. Bak Diaz'ın arabası. Nadir dedik arabaya, araba yere çıkmaya başladı. Şimdi nereye gidelim biliyor musunuz? Bir gidelim ne? Gidelim bir mülk alalım. Gidelim bir mülk alalım. Ne? İki kere niye aynı cümle kurdum lan? Kimsenin neredeyse bilmediği, çoğu kişinin bilmediği. Ah be, neyse. Vay babanın anlamı. Çoğu kişinin bilmediği bir mülkü alacağız. Satın alacağım şimdi. Burası değil. İlla ki bilen vardır zaten aranızda da.
Ya hep yanlışlıkla yazıyorum bunları biliyor musun? İstesem ezemem. Şimdi buradan düz diyorsunuz. Tamam mı? Karakol. Washington karakolu. Buradan düz yardırıyorsunuz. Bu ileride şey vardı ya. Neydi oğlum o? Ammunition. Onun oraya gidiyoruz şimdi. O tabi yan mahallede kaldı da. Şu mahallede bak. Buradan böyle U'yu attın. Hop burası. Kaç para? 7000. Ver. Garajı da var. Kaydedeyim. Bir tanesini kaydedeyim yeter şimdilik. Şimdi gidelim. Bir de şey de vardı. Ken Rosenberg'ın şeyine karşısında mı? Avukatlık bürosunun karşısında mı? Ne atıyor lan? Ya bu nadir değil bu arada, onu söyleyeyim yani, bunu biliyordur herkes. Bunu alayım. 3.5. 3.5 değil 3. Yine kaydedeyim. Ya da kaydetmeyeyim. Çünkü şu arkaya bir bakacağım. Bak. Şimdi kaydedebilirim. Haritayı bir açalım. Birinci şehirde başka var mıydı? Alınabilir büyük. Bunlar haricinde. Görev olan mülkler haricinde. Sanımca yoktu. Tamam. Şimdi ikinci şehre gidip ikinci şehirdeki mülkleri alalım. Bilerek yaptım böyle havalı bir hareket göstereyim diye size.
Buraya uçmuşken burayı alayım.
B.J. Smith, and you must be Mr. Vercetti. Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
Bu adam Franklin'in akrabası diye biliyorum.
You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope.
Ne kadar doğru bilmem. Öyle bir teori atayım hadi.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generational wealth.
Yavaş. 900.
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Anlaştık anlaştık hadi. En çok garaj olan yer burasıydı galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum çünkü. Burası öyle bir mekan ki gençler. Buradan yarış yapabiliyorsun. Arkada araba topluyorsun. 4 tane garajın var. Bir de paint spray'in var. Arabayı tamir etmek için yaptım. Sentinel almış da gitmiş. Şuradakine.
What should I do about her?
Dur. Dur oğlum dur. Arabaların birinde şifre gizli ama hangisinde bulana hediye. Hani anladın mı? GTA Türk oynayanlar beni anladı. Ben bunu ne ara aldım ya? Buradakine. Ha bizim ne? Bizim adamlar burada.
Ay, cuidado.
O zaman ne yapalım? Gideyim şuradaki şeyi de alayım. Görev alan bir yer daha almayacağım şimdilik. Sonra Allah Allah. Ya böyle saçma şeyler beni buluyor bu dünyada ya. Hadi bu komik. Buna gül. Öldüresici kötü şeyler de oluyor. 14.000 aldım. Hayman apartmanı aldım. Apartmanımı aldım komple. Burada da 3 tane garaj var. Bir tanesi büyük. Kamyon koyarsın oraya. Bu bölümü burada bitirelim. Yine buradan devam ederiz. Ay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine buradan devam edeceğiz. Beğendiyseniz, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmak istiyorsanız, istemezseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mutlu olun.